Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Başak olan arkadaşlarımız on beş otuz Haziran iki bin yirmi bir için sizler için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir. Kadınlarımız ve erkeklerimiz için de geçerlidir. Bu arada kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, bize destek olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın lütfen. Açılımımıza geçelim. Başak Burçları on beş otuz Haziran iki bin yirmi bir. Başaklar, gündeminiz, birinci eviniz sizsiniz arkadaşlar. İkinci eviniz finans. Dördüncü eviniz yaşadığınız ev. Yedinci eviniz partnerleriniz veya uğraşınız. Onuncu ev kariyer veya sizin için sonuç. Başak Burcu arkadaşlarımız on beş otuz Haziran iki bin yirmi bir. Gündeminiz, birinci eviniz, ikinci eviniz finans, dördüncü eviniz yaşadığınız ev, yedinci ev partnerleriniz, onuncu ev kariyer veya sonuç. Finans konuları yine gündemde daha çok. Yolculuk da var, bir başlangıç var, yenilenme var. Ailede, evlilikte bir düzen kuruluyor. Bir yerde bir şey açılıyor, gündeme geliyor. Geçmişle alakalı konular gündeme geliyor. Bu akrabalarınızla da ilgili olabilir. Dedeleriniz, babalarınız, kökünüz, soyunuz. Bu evliliğinizle de ilgili olabilir veya daha önce yaşadığınız bir olay için bir durumla ilgili yüksek mahkeme geliyor ve Allah da takip ediyor. Aziz Allah güçlü bir enerjidir. Olup biten geçmiş olayları takip ediyor. Bakalım etkisi size ne olacak bu süreçte. Arkadaşlar bu eğitimle ilgili de olabilir bu durum. Sizden yaşça büyük insanlar da olabilir veya devlet kurumları. Böyle bir durum da olabilir.
Hasta yatağında yatan bir erkek var burada veya bir şey bitiyor. Bir tarafta da güçlü kuvvetli bir imparatoriçe var. Kendinden emin, tahtından emin koltuğuna oturmuş. İkilem var, bir seçim var, bir kararsızlık var. Evet, aşıklar göz göze bakıyorlar, yüz yüze durmuşlar, göz göze bakıyorlar. Ama sanki bir yerde bir şey bitiyor, bir yere de bir güç geliyor, kuvvet geliyor. Erkekler daha zayıf bir konumdalar burada, pozisyondalar. Yataktalar sürekli, yatıyorlar. Hasta ruh halleri var veya kendilerini fiziksel olarak yorgun veya hasta hissediyorlar ama bu erkeğe bir kadının etkisi var. Bu imparatoriçe güçlü bir kadındır. Anne de olabilir, eş de olabilir, bir statüyle alakalı bir durum da olabilir. Şöyle bir şey de olabilir. Erkeklerimiz hasta yatıyorlar, kadınları başlarında bekliyorlar. Ve bu insanın durumu ne olacak diye bir kararsızlık var. Düşünüyorlar, birileriyle konuşuyorlar, bekliyorlar. Bu illa sizin evinizin içinde değil arkadaşlar. Bu gündeminizde, çevrenizde de olabilir böyle bir insan. Hasta yatağında yatan birisi. Veya hastalıklı bir durum da olabilir bu. İlla insan değil. Hastalıklı bir durum var. Bitecek bu gibi. Ama burada kazançlı çıkan yine diyorum kadınlar olacak. Birinci evinizde ne var? Sizin kendi evinizde. Kupa şövalyesi var ve altı kılıç var. Çocuklarla ilgili bir durum olabilirdi. Yolculuk olabilirdi. Aşk, meşk, gönül işleri olabilirdi. Buradan gidiş var. Uzaklaşma var. Gidiyorsunuz. Veya bir teklifti bu. Uzaklaşıyorsunuz ya da sizden birisi uzaklaşıyor. İkinci evinizde ne var? Finans evinizde çocuklarla ilgili yine de daha çok mevzularınız çocuklardır. Burada para gözükmüyor. Teklifler var, konuşmalar var. Evet, e, güzel emosyonel bir durum var. Ama daha çok sanki paralar çocuklara gidiyor gibi. Çocukları olmayan arkadaşlar. Bunlar sizin kendi enerjilerinizdir. Arkadaşlarla gezmek, tozmak, eğlenmek. Birbirine kupa götürüyor, öbürü değnekle karşılıyor. Yani iyi aktif hareket, geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Paralar daha çok oraya akıyor. Çok zayıf, güçsüz enerjilerdir finans olarak. Dördüncü eve bakalım, yaşadığınız evde. Dört değnek var ve Araba kartı geldi. Büyük arkana. Rahat güzel enerjileriniz var. Üç kişi sürekli birbiriyle bir şeyler konuşuyor ve bir ilerleme istiyorlar evlerinde artık. Bir ilerlesinler. Taşın, taşınıyor olabilirsiniz. Bir yolculuğunuz olabilir. Konuşmalar olacak bununla ilgili. Araba konusu olabilir gündemde veya uzak yollardır bunlar. Mesafe, yol. Partnerlik durumu nedir? Dans eden arkadaşlar vardı burada. Bir erkek, iki kadın. Bir kutlama, bir eğlence. Bitiyor. Kule geldi üstüne. Bitiyor arkadaşlar. Taraflardan biri bu durumu yıkacak, bitirecek. Kariyer veya sonuç sizin için ne olacak bu süreçte? Şeytan kazandı <laughs> diyelim mi acaba? Arkadaşlar hiç hoş olmadı bu. Şeytan bizim nefsimize hakim olamadığımız bir durumdur. Bizi yoldan çıkaran, bizi kandıran, bizim arkamızdan işler çeviren. Bu güçlü bir kadın da olabilir. Genel olarak burada bu yılanda kadın enerjisi var. Ve dediğim gibi bu şeytanlar hiçbir zaman açık, net enerjiler sunmazlar. Hep karma karışık bir şeyler getirir. Taraflardan biri de kazandığı zanneder. Ama bu kazanç hiç kimseye iyi bir şey getirmiyor arkadaşlar. Çok can yakan bir savaştır bu. Evet, bir şey elde ediliyor. Ama elde edilen şeyden insan kendisi de memnun kalmıyor. Üçlü durumunuz vardıysa Başak kadınlarımız, kocanızın sevgilisi veya sevgilinizin sevgilisi vardıysa, bilmiyorum artık sizden başka, sizin dışınızda başka bir kadın vardıysa, bununla ilgili bir bitiş var. Ama siz güçlüsünüz. Sizi seçiyorlar.
Karşı tarafta üçgen durum dağılıyor, yıkılıyor, gidiyor. Ama bu seçim sanki isteyerek olan bir seçim değil bu. Bu kadın etkisi daha çok buraya. Ve bu şeytanla beş kılıç bu savaşı, bu koltuğu kazanmak için her türlü yol deneniyor burada. Yani savaşta her şey mübahtır derler ya, öyle bir durum var burada. Yani şeytanla işbirliğine bile girebilir insanlar sırf kazanmak için. İşle ilgili ise finans konuları olabilir bu. Şeytanda çok güçlü finans vardır. Ama unutmayın, yanında beş kılıç var. Ve burada da ne vardı? Azizle mahkeme vardı. Yani sizi yukarıdan takip ediyorlar. Ne yaparsanız yapın. Haklı da olsanız, haksız da olsanız, doğru da yapsanız bir şey, yanlış da yapsanız sizi yukarıdan evren, Allah sizi takip ediyor. Melekler sizi takip ediyor. Büyük paralar için haksız işlere girişmeyin. Canınız yanacak. Sonra pişman olacaksınız. Birinden kısas almak için, intikam almak için bir işe kalkışmayın. Evet, kazanacaksınız. Ama ne kazandığınızı siz de bilmeyeceksiniz. Sizi tatmin etmeyecek bu kazanç. Mağlup gibi bir kazanç hali olacak burada. İnsanlar size arkasını dönebilir. Veya siz bunu yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Siz de yapabilirsiniz. Peki. Peki bakalım bir Temmuz'a neyle girecek sevgili Başaklarımız? bir Temmuz iki bin yirmi bir Başak Burçları. Yeni taze başlayan bir durum var burada. Hediye var. Genç kızlarınız da olabilir bu. Veya yeni, taze bir şey. Kitap kapalıdır. O kitabın içinde ne var bilmiyorsunuz. Uzun zamandır devam ediyor bu da. Veya edecek. Bulutlarda çıkmaz bir durum var arkadaşlar. Yolculuk da olabilir burada. İşinizle ilgili olabilir. Hediye olabilir burada. Yeni taze saf bir şey başlıyor gizli. Uzun zamana yayılıyor. Ama Bulut kafanızı karıştıracak. Ondan sonra güzel bir anlaşmanız olacak. Aydınlanma gelecek size ve çocuklarla ilgili bir durumunuz da olabilir veya yeniden başlamak her şeyi. Çocuksu saf inanç da olabilir bu. Çocuklar gibi mutlu olmak da olabilir bu. Şöyle bir şey de olabilir. Gül sepeti çabuk solan bir şeydir. Bir anda elinize geçmiş bir fırsattır bu. Bunu gizli tutuyorsunuz uzun zamandır. Sonra yani sessiz olacak, uzun zamana yayılacak. Yani sabır gerekecek bu durum için. Bulutlar var. Bilmeyeceksiniz işin içinden nasıl çıkacağınızı. Ondan sonra ya aynı döngü, ya evlilik, ya anlaşma, ya kontrakt imzalanacak. Her şey aydınlığa kavuşacak. Güneş gelecek, açacak, aydınlatacak her şeyi. Ve çocuk da yeni saf temiz enerjidir, inançtır, başlangıçtır. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarımız, sizler için açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.